Geçen yıl Temmuz ayında imzalanan sözleşmeye göre bundan böyle her şey yoluna girecek.
Ha.
Bir iki insanın sadece benim olmasını istiyorum. Onlara şirin görünmek zorunda değilsin anne. On...
Benimle kal. Bir dene. Lütfen buna pişman olmayacağına eminim. Sadece seninle beraber olmak istiyorum. Sadece senin kokunu duymak istiyorum.
Eğer ciddi değilsen lütfen bunları bana yapma. Peki papanın değil paranın ne olacak?
Kesin kesin, tamam yeter kesin.
Aa, Laurel, özür dilerim.
Baştan alacağız.
<laughs> Özür dilerim. Peki ben hangisiyle konuşacağım?
Sanırım... E,
Kimse var mı?
günaydın efendim.
Adım John Pierce, hoş geldiniz ve iyi şanslar dilerim.
Memnun oldum.
Ben de yardımcısıyım.
Evet.
Tanrım, biri daha gelse burada nefes bile al.
You who's it? Gee, what a looker you were. Or better yet, sorry, I thought you were who's it? Whatever happened to
Şeyler kesinlikle kalıtımsal değildir. <laughs> Ama onları seviyorum. İçi dışı bir, ağzına geleni söyleyen bir kadındı.
Susan, annem pastayı kesmen için seni bekliyor.
Midemi yıkayan adam göndermiş. Atıyorsun. <laughs> Ama onları seviyorum. İçi dışı bir, ağzına geleni söyleyen bir kadındı.
Susan, annem pastayı kesmen için seni bekliyor.
Hasta mı?
Sorun nedir tatlım?
Seninle konuşmam.
Ha, gel şöyle.
Sorun çok büyük. Burada kiminle karşılaşsam bana ya istemiyorum gerçekten.
Olmaz, olmaz. En sevdiğini söyle hadi. Hadi lütfen, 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 lütfen. Hayır.
Hmm, sanki damardan yapmış gibiyim.